Herkese günaydın. Ben Onur Kolat. Naklen Piyasa'nın iki Aralık iki bin yirmi beş sabah videosuyla sizlerle beraberim. Şu an İstanbul'da saat sıfır sekiz on dört. Yapacağımız tüm analizler ve paylaşacağımız tüm bilgiler bu saat itibariyle geçerlidir. Hemen hızlı bir şekilde piyasaya dönmek istiyorum. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi, her sabah videosunda yaptığımız gibi DAX'tan başlamak istiyorum. Yani Avrupa kapanışlarından başlamak istiyorum. Özellikle DAX tarafında dün negatif bir seyir gördük ve günü yüzde bire aşkın düşüşle kapattı. Diğer Avrupa endekslerine baktığımızda ise düşüşlerin daha sınırlı olduğunu görmekteyiz. Fransa'da yüzde sıfır nokta üçlük bir düşüş var. İngiltere'de yüzde sıfır nokta ikilik bir düşüş var. Hatta İspanya tarafının günü yüzde sıfır nokta bir artıda kapattığını görmekteyiz. Yani DAX dışında aslında karışık bir seyir izledi diyebiliriz Avrupa endeksleri. DAX ama özellikle Asya seansında gerçekleştirdiği kayıpları telafi edemedi gün içerisinde. Buradan kriptoya gelmek istiyorum. Kripto tarafında dün Amerika seansında sert düşüş gördük tekrardan. Ve seksen dört binlerin de altına kadar geriledi Bitcoin. Özellikle altcoin'lerde çok ciddi, çok sert kayıplar gördük. yüzde ona aşkın kayıplar vardı. Yeni günde bunlar bir miktar toparlanmakta. Videomuzun sonunda yeni güne ilişkin fiyatlamaları tekrar paylaşacağım. Gümüş tarafında da yine yeni zirveler gördük. elli sekiz dolar yetmiş sent olarak gerçekleşti gümüşün yeni zirvesi. Dün bir ara yüzde dörde yakın yükseliş gerçekleştirdi. Altın tarafındaki hareket daha sınırlıydı. Altın tarafında çok ciddi bir hareket görmedik. Daha çok dört bin iki yüz on ile dört bin iki yüz altmış dolar arasında yatay bir bantta seyretti gün içerisinde. Tahvil faizleri şu an için oldukça popüler piyasada bir konu. Özellikle Japonya'daki tahvil faizlerinin, iki yıllık tahvil faizlerinin on yedi yıl aradan sonra yüzde birin üzerine çıkmasıyla beraber bu durum aslında tüm global tahvil piyasasını etkiledi ve tahvil faizlerinde yükseliş gördük. Dün A B D on yıllık devlet tahvili faizinde de ciddi bir yükseliş vardı. sekiz baz puanlık bir yükselişle dört sıfır dokuz seviyesine kadar yükseldi. Burada özellikle zaten bir süredir bahsediyoruz. Devlet tahvili faizlerinde, A B D'de devlet tahvili faizlerinde bir sıkışma var iki buçuk üç senedir. Daha kısa vadeli baktığımızda ise dört ile dört yirmiler arasında bir sıkışma var. Her iki daha büyük çaplı sıkışmayı da daha küçük çaplı sıkışmayı da takip etmekteyiz. Atlanta Fed büyüme verisi açıklandı, büyüme tahmini verisi açıklandı. Ve üçüncü çeyrek büyüme tahmini bir öncekiyle aynı kalarak yüzde üç nokta dokuz olarak gerçekleşti. Ya bu Amerika için hala e, çok iddialı bir büyüme oranı. E, üçüncü çeyrekte büyüme oranı da artık yavaş yavaş buralarda oturmaya başlayacak gibi gözüküyor. Üçüncü çeyrekte Amerikan ekonomisinden de yine çok iddialı bir büyüme rakamı göreceğiz. Gidişat bu yönde. Amerika kapanışına gelmek istiyorum. E, zaten Asya'dan satıcılı bir seyir almıştı Amerikan endeksleri. Gün içerisinde de bir miktar yukarı yönlü yapsa da günün sonuna doğru tekrar satışlarla karşılaştı. Ve S and P beş yüz günü yüzde sıfır nokta beş düşüşle karşı kapattı. Nasdaq yüzde sıfır nokta dört, Dow Jones'taki düşüş ise yüzde sıfır nokta dokuz olarak gerçekleşti. Bugün S and P beş yüzde değeri en çok artan şirket Synopsys oldu yüzde dört nokta seksen beş ile. Değeri en çok düşen şirket ise yüzde yedi nokta sıfır bir ile Moderna oldu. E, A B D kapanışındaki fiyatlamalara baktığımızda ise ons altın günü yüzde sıfır nokta beş yükselişle dört bin iki yüz otuz yedi dolardan, ons gümüş yüzde iki nokta yedi yükselişle elli yedi virgül doksan altı sentten, elli yedi dolar doksan altı sentten günü kapattı. Bitcoin'de yüzde beşi aşkın düşüş var. E, her ne kadar bir ara düşüş yüzde yediye kadar gelse de bir miktar kayıplarını telafi etti. seksen beş bin dört yüz elli do-, dört yüz elli dolardan günü kapattı. Ethereum'daki kayıplar yüzde sekize ulaştı. iki bin yedi yüz elli beş dolardan günü kapattı. E, petrol tarafında ise daha alıcılı bir seyir vardı dün. yüzde bir buçuğa yakın yükselişte. Brent petrol altmış üç dolar yirmi sent. Ham petrol de elli dokuz dolar kırk beş sentten günü kapattı. on yıllık tahvil faizi de sekiz baz puan yükseldi dün ve dört ona kadar yaklaştı. yüzde dört nokta ona kadar yaklaştı. E, dolar endeksine bakmak gerekirse, e, gün içerisinde bir ara Japonya'daki değer kazancına paralel olarak ciddi değer kaybetmişti. doksan dokuz seviyesine kadar geri çekilmişti. Ancak oradan, e, A B D'deki tahvil faizlerinin yükselmesiyle beraber alıcılı bir seyri gördük A B D seansının açılmasıyla ve doksan dokuz kırka kadar yükseldi. Keza paralel hareket Euro dolarda da oldu. E, bir on altı elli beşleri test etti Euro dolar, ancak daha sonrasında bir on altı onlara kadar geri çekildi. Buradan Türkiye tarafına dönmek istiyorum. Dün zaten çok pozitif bir hareket vardı BIST'te. Akşam seansında bu devam etti. on bir puan daha yükseldi BIST, BIST otuz vadelileri ve akşam seansını on iki bin dört yüz altmış altı puandan kapattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün akşam açıklamaları vardı. iki bin yirmi beşte ekonomik büyüklüğün bir buçuk trilyon dolara ulaştığını belirtti Cumhurbaşkanı Erdoğan. iki bin yirmi sekiz hedefinin ise bir nokta dokuz trilyon dolarlık bir ekonomik büyüklüğe ulaşmak olduğunu aynı şekilde ifade etti. Ee, sabah saatlerinde, daha doğrusu dün gece saatlerinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bir karar açıklandı ve zorunlu karşılıklarda sadeleşme adımı atıldı. E, teknik detayları burada boğmak istemiyorum açıkçası. E, bu kararın sonucunda T L mevduat faizlerinde bir miktar pozitif etki görülebilir. Ancak piyasanın bu kararı olan tepkisi çok sınırlı olacağını tahmin etmekteyiz. E, bu sabah saatlerinde Asya seansının açılmasıyla beraber ons altın ve gümüş tarafında ise satışlar görmekteyiz. Gümüşteki satışlar yüzde bir buçuğa ulaştı. Altında da yüzde sıfır nokta dörtlük bir kayıp var. Ee, buradan Asya endekslerine baktığımızda ise karışık bir seyir var. Dün Nikkei çok sert düşmüştü. Bugün yatay seyrediyor. Kospi pozitif, yüzde ikiye yakın bir artış var Kospi'de, Güney Kore endeksinde. Hang Seng Hong Kong endeksi, o da, e, yüzde sıfır nokta birlik bir artışta. Çin'de yüzde sıfır nokta beşe yakın bir kayıp var. Genel olarak yatay diyebiliriz Asya endeksleri için. Buradan her zaman yaptığımız gibi chartlarımıza ve son piyasa fiyatlamana gelmek istiyorum.
DAX'tan başlayacağım. DAX yirmi üç bin ile yirmi dört bin beş yüz arasında bir sıkışma olduğundan bahsetmiştik. yirmi üç binden piyasa tepki görmüştü. Bizim buradaki beklentimiz yirmi dört bin beş yüze kadar DAX'ın erişeceği yönünde. Dün gerçi piyasanın oldukça sert negatif ayrışmıştı ama teknik anlamda yirmi üç bin desteğini tuttuğunu ve tekrar yirmi dört bin beş yüze bir hareket yapma ihtimalini kuvvetli görmekteyiz. A B D on yıllık faizlerine gelmek istiyorum. Burada hem uzun vadede hem de kısa vadede aslında bir sıkışma içerisindeyiz. dördün altına sınırlı bir zaman diliminde ve sınırlı bir sürede gelmiş olsa da genellikle dört ile yukarıda dört on yedi, on, dört on sekiz arasında piyasa bir aralık içerisinde. Bu aralık yaklaşık on beş Eylül'den itibaren başlayan ve artık yaklaşık iki buçuk aydır devam eden bir aralık. Yukarıdan aynı zamanda dört altmışlardan başlayan aşağı yönlü bir trend çizgisi var. Bunun şu an için direnç seviyesi dört on beşlerde. E, aşağıda ise e, daha iki bin yirmi üç yılından gelen bir yükselen trend çizgisi var. Bunun desteği de üç doksanlarda gözükmekte, üç doksanlarda olduğu gözükmekte. Ee, burada daha uzun vadeli bir grafiğe geldiğimiz zaman biz açıkçası bunun iki bin yirmi altıda kırılmasını bekliyoruz herhangi bir yöne. E, tabii ki buradaki kırılım yönü kritik. Ancak artık kırılımın iki bin yirmi altıda gerçekleşmesini bekliyoruz. Tabii ki kırılım yönünü burada şu an için tahmin etmek güç. Eğer enflasyonist baskılar ve beklentiler artacaksa bunun yukarı yönlü kırılmasını bekleriz ama ekonomiye ilişkin kaygılar yükselecekse de bu sefer de bu faizlerin aşağı yönlü kırmasını bekleriz. Bunu yakından takip ediyoruz. İlk etapta takip ettiğimiz seviye burada dört on yedi, dört on sekiz, aşağıda da dört seviyesi. Bugün iki yıllık Japonya tahvil faizlerinde bir miktar ılıman bir seyir gördük. Dün bir sıfır üçe kadar yükselmişti. Bugün iki baz puan aşağı geldi ve bir sıfır, bir sıfır bir seviyesinde şu an için fiyatlanmakta. Burada Merkez Bankası kararı on yedi Aralık'ta Japonya Merkez Bankası kararı. E, görünen o ki Japonya faiz artışına gidecek. E, şu an için daha ağırlıklı, daha ağırlıklı olarak beklenilen şey Japonya'nın faiz artışına gideceği. E, bunu da yakından takip edeceğiz. Piyasa fiyatlaması önümüzdeki dönemde oldukça etkileyebilir. Çünkü e, tahvil faizleri hem iki yıllık tahvil faizi Japonya'da hem de on yıllık tahvil faizi e, son yılların, son on beş yirmi yılın en yüksek seviyelerinde. E, buradaki hareketi de yakından takip edeceğiz. Geçtiğimiz yıllarda özellikle Ağustos ayında iki bin yirmi dört e, Ağustos ayında Japonya'daki dalganın küresel piyasalarda çok sert etkilediğini görmüştük. Yaklaşık küresel piyasalarda yüzde on beş yüzde yirmiye varan satış dalgası tetiklemişti. Keza riskli varlıklarda da e, tekrar böyle bir harekete yol açıp açmayacağını yakinen takip etmekteyiz. E, dolar endeksine buradan gelmek istiyorum. Dün yükselen trend çizgisini kırdı demiştik. Tekrar test etti e, ve altında kapandı trend çizgisinin.
Ee, yukarıdan gelen de yüz virgül kırklardan gelen de aşağı yönlü bir trend çizgisi var. Al-, e, alçalan bir trend çizgisi var. Ee, buradaki beklentimiz bizim dolar endeksinin değer kaybetmeye devam edeceği yönünde. Özellikle doksan dokuz seviyesi kırıldığı takdirde, e, buradaki hareketin boyutu artabilir. E, değer kaybı sertleşebilir. E, Nasdaq'a gelmek istiyorum buradan. Biz yirmi beş bin üç yüzleri takip ediyorduk. Dün önce altına geldi, sonra tekrar üstüne çıktı. Şu an için tam o seviyede. E, biz burada yıl sonuna kadar yeni zirve beklentimizi koruyoruz. Çok da bir zaman kalmadı ama hala bu beklentimizi korumaktayız. E, çünkü makroekonomik veriler açısından çok ciddi bir hareket görmüyoruz. Bozulma görmüyoruz hala. Atlanta Fed büyüme tahmini yüzde üç nokta dokuz seviyesinde. Fed Aralık ayında kuvvetle muhtemel faiz indirecek. Ee, burada biz pozitif seyrin ay içerisinde biraz daha belirginleşmeye başlayacağını düşünüyoruz. Altın tarafına geldiğim zaman gece saatlerinde dört bin yüz doksan seviyesine kadar sarktı ama orada çok kısa süreli kaldı, ee, ve tekrardan dört bin iki yüz yirmi seviyesine geldi. Ee, burada piyasa bir miktar yataylaşmışa benziyor. dört bin iki yüz altmış ile dört bin iki yüz seviyeler arasında. Ee, bu seviyeleri takip etmekteyiz. Bizim buradaki görüşümüz yıl so-, e, önümüzdeki altı ile dokuz ay içerisinde altının yeni zirve yapmayacağı yönünde. Ee, ancak bu tabii bu trend çizgisini kırması, dört bin üç yüz elli dolardan başlayan trend çizgisini kırması da biraz bizim görüşümüzü zayıflatmakta. Takip etmeye devam ediyoruz. Gümüş tarafında çok gerçekten sert bir hareket var. Burada zaten, e, gümüş analizimizde yanıldığımızı, e, birkaç kez söyledik. E, burada eğer, e, fincan kulp formasyonu çalışırsa hedefi altmış iki dolar olabilir ama artık bu dakikadan sonra bu gümüş hakkında çok fazla yorum yapmayı da doğru bulmamaktayız. Bitcoin'e gelmek istiyorum. E, zaten geçtiğimiz hafta iki yüz kırk dakikada yükselen trend kanalını takip ediyorduk. Kanal kırıldı ve sert sekiz, seksen dört binin altına kadar geri çekildik. seksen üç bin dokuz yüz dibi oldu. E, yani hala dip, Bitcoin'de dip diyebileceğimiz bir formasyon oluşumuna rastlayamıyoruz. Takip etmek lazım ama yukarı yönlü hareketler için açıkçası çok pozitif değiliz hala. Gerçekten, e, kırması gereken, test etmesi gereken çok yer var. Çok testi var Bitcoin'in yukarı yönlü hareket için. E, en azından ilk etapta doksan üç doksan dört bin seviyesini geçip yeni bir yüksek yapmasını bekleriz. Son fiyatlamalara gelmek istiyorum buradan. Endeksler tarafında A B D vadeli endeksleri Asya seansında yatay yüzde sıfır nokta bire yakın kayıplar var. Çok ciddi bir hareket görmemekteyiz. Keza Asya tarafında da Kospi hariç karışık bir seyir var. Çok ciddi bir fiyat hareketi ortada söz konusu değil. Petrol tarafına baktığım zaman orada da bugün yatay Asya seansı altmış üç dolar yirmi sentte. Ee, Brent petrol, ham petrol elli dokuz dolar kırk sentte. Kripto tarafı o tarafta yatay yüzde bire yakın hareketler var. Bazı kripto para birimleri artıda, bazıları ekside. Bitcoin seksen yedi bin dolar seviyesinde, Ethereum iki bin sekiz yüz dolarda.
E, son olarak para birimlerine de baktığımız zaman e, para birimleri tarafında da Euro dolar bir on altı ona yakın, Pound bir otuz iki seviyesinde, dolar Japonya'da yüz elli beşin altına gelmişti ancak e, oradaki hareketini koruyamadı. Tekrar yüz elli beş yetmiş seviyesine yükseldi. E, günün geri kalanında hangi veriler açıklanacak biraz onlardan bahsetmek istiyorum kısaca. A B D'den TÜFE açıklanacak saat on üçte. E, bu gece saat, yani geçtiğimiz gece saat sabaha karşı dörtte Powell bir konuşma gerçekleştirdi ama e, Fed üyeleri sessizlik döneminde olduğu için Powell'ın konuşmasında para politikasına herhangi bir atıf yoktu. Saat on sekizde A B D'den JOLTS açıklanacak, iş imkanları ve personel değişim oranı. Türkiye tarafına baktığımızda ise bugün açıklanacak kritik bir veri olmadığını görmekteyiz. Ee, yine gün içerisindeki tüm gelişmeleri sitemiz olan naklen piyasa nokta com'dan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Herkese iyi bir gün, bol kazançlar dilerim. Akşam görüşmek dileğiyle.